Ama şimdi şöyle bir şey var abi. Oyundan memnun musun değil misin? Şimdi önemli olan bu. Yani mesela oyundan memnun musun? Mesela bugünkü maçtan memnun musun abi? Galatasaray maçından memnun musun? Şimdi sevinebilirsin. Tamam mı? Ben her sene, tamam mı? Hep aynı şeyi tekrarlamaktan yoruldum. Bazı insanlar her sene aynı umuda kapılmaktan yorulmadı. Yani hep aynı umudu yaşayıp, şu figürümü de alayım ben buraya. Aynı umudu yaşayıp bir şekilde işte bu sene olur mu olmaz mı? Abi bak, bu sene olur olmazı geçeceksin. Takımın iyi mi kötü mü? Bu takım bir şeyler yapabilir mi? Bu takım iş sıkıştığında, tamam mı? Kritik maçlarda kritik goller atarak maçı çevirebilir mi işte? Atıyorum Osimhen'in yaptığı gibi işte. Sané'nin çıktığı gibi. Şimdi Kerem oynuyor, var mı yok mu belli değil. Nene oynuyor, var mı yok mu belli değil. Jhon Duran bugün ilk 11 başladı, var mı yok mu belli değil. Nesyri girdi, girdi mi girmedi mi belli değil. Sürekli aynı şeyi konuşuyoruz. Sonra çıkıyoruz. Sen niye Galatasaray'ın penaltısını konuşmadın da sen niye... Abi bırakacaksınız millete bok atmayı. Kendinize bakacaksınız baba. Ben kendim ne yapıyorum'a bakacaksınız. Galatasaray'ın penaltısını Samsun'un %100 vermediler mi? Vermediler değil mi? Şimdi ben size bir şey anlatayım abi. Senin başkanın camia olarak ne yapıyorsa biz ona göre bir şey yaparız. Senin başkanın camia olarak hiçbir şey yapmıyorsa, gidip işte şikayette bulunmuyorsa, işte o hakeme düdüğü astıramıyorsa, o VAR'daki hakemi oradan indiremiyorsa, o zaman gelip böyle sağa sola gelip boş yapmayacaksınız, anladın mı? Demek ki siz de bir işe yaramıyorsunuz. Siz de bir şey yapamıyorsunuz demek ki, anladın mı? Adam vermiyorsa penaltıyı, bunun sorumlusu ben değilim kardeşim. Gideceksiniz kulüp başkanınıza, gideceksiniz oraya, diyeceksiniz ki sen niye Fenerbahçe'nin hakkını savunmuyorsun? Adam Galatasaray'da %100 Samsun'un penaltısını yemedi diye ortalığı yangına çevireceksiniz. Bu iş böyle yürür. Ama iş futbol sağ kısmına gelirse orada hiçbiriniz yoksunuz. Toz duman herkes. Herkes salakta. Maç kazanınca en iyisi biziz. Maç kaybedince kime bok atayım, kime saldırayım? Baba, Samsunspor dün Rams Park'ta Galatasaray karşısında ikinci yarı futbol dersi verdi. Galatasaray futbol dersi verdi. Galatasaray demek ki şu an iyi değil abi. Yani problemler var. İşte Osimhen çözüyor kilidi. Sané çözüyor. Bireysele dönüşmüş. Problem var. Galatasaray dönem dönem bunu yaşıyor. Şampiyon olduğu dönemlerde de yaşadı. Bunu sen bu kendi avantajına bir şekilde döndüremedin. Şimdi sen Kadıköy'de Galatasaray'la ölüm kalım maçı oynuyorsun. Kaleye şutun yok. Gelmişsiniz bana veya atıyorum başkasına penaltıyı niye konuşmuyorsun? Bırakacaksın abi, top oynayacaksın, top. Sen orada başkanın çıkmış, tamam mı? Öyle bir sevinç yapıyor ki Galatasaray'la kendi evinde beraberlik bizim için bir başarıysa o zaman ben yanlışım baba. O zaman ben yanlışım. Demek ki ben olaylara yanlış yerden bakıyorum. Sevinebilirsin. Son dakika gol attın. Yenilgiden kurtuldum diyebilirsin. Hiçbir problem yok. Ama oynanan futbola bakacaksın.
Futbola bakacaksın abi. Şimdi Samsun Galatasaray şov yapmış. %100 galibiyet veya beraberliğini almışlar adamların. Adamlar futbol dersi veriyor Galatasaray'a. Sen kendi evinde Galatasaray'la derbi oynuyorsun ve lider olma şansın var. Yani liderlik koltuğuna oturma şansın var. Avantajı tamamen ele geçirme şansın var. Kaleye şutun yok. Sonra ben çıkacağım diyeceğim ki Jhon Duran iyi topçu. Nene çok iyi topçu. Kerem Aktürkoğlu çok iyi topçu. O çok iyi topçu. Baba ben öyle bir Fenerli değilim, anladın mı? Ben öyle değilim yani. Ben kötüye iyi, iyiye kötü, işte nabza şerbet gerek yok abi. Neyse o. Senin kadro kaliten Galatasaray'dan kötü abi. Bu kadar basit. O yüzden de sen geliyorsun. Başakşehir kötü bir Başakşehir. Yani Başakşehir iyi olsa ben anlarım abi. Maçı seyrettik herhalde. Hepimiz seyrettik. Şimdi Başakşehir iyi miydi abi? Başakşehir yani çok mu iyi futbol oynadı? Bir sürü oyun akışında problem, akışkanlığında problem yaşayan, final paslarında sıkıntı yaşayan bir Başakşehir'e sen hiçbir üstünlük kuramıyorsun. Hiçbir şey yapmadan duran toptan 1-0 öne geçiyorsun. Hiçbir şey yapmadan devam oynuyorsun. Maç berabere kalıyor. Sonra gidin günah keçisi seçin. O olsun, bu olsun. Tedesco iyi, bu iyi, şu iyi. Abi beni Tedesco, Medesco ilgilendirmiyor. Ben sonuçlara bakarım. Ben oynanan futbola bakarım. Fenerbahçe Beşiktaş karşısında da kötü top oynadı kardeşim. 2-0 değil miydi maç? Kırmızı kart olana kadar. Anladın mı? Tamam, bu maçları çevirmek önemli. İşte ne bileyim 10 kişi kaldılar. Kalmasalar da benim problem değil. Ama ben oyuna bakarım. Sen bugün burada Başakşehir'i yenemiyorsan senin demek ki şampiyonluk yollarında sıkıntıların var. Bir problem var. Ben bunlara bakarım. Bunları söylerim. Ha bu hoşunuza gider gitmez. Yapacak bir şey yok. Bugün Başakşehir'le berabere kalmış Fenerbahçe. Ben uyuyacağım kardeşim. Ben uyuyacağım. Ben 7 sene uyku uyumadım, anladın mı? Siz uyumuş olabilirsiniz. Şimdi o 7 sene rahat uyuyanlar, hiçbir şey yokmuş gibi davrananlar çıkmış şimdi Fenerbahçe'yi sahipleniyoruz ayakları çekiyorlar. Geçeceksiniz abi. Ben uyuyacağım bugün abi. Beni ilgilendirmiyor abi. Bu kadar para veriliyor. Bu kadar mücadele var. İşte adını sen söyle. Bu kadar paralar harcanmış. Oyuncuları say. Talisca'nın aldığı para, kalecinin aldığı para, işte Skriniar'ından hepsinden hak ediyor hak ediyor değil. Paraların meblağlarını söylüyorum. Şimdi bu kadar meblağ var. Oynanan futbol buysa o zaman ben de bir yerde diyecek bir şey bulamıyorum. Sözün bittiği yere geliyorsun. Ben uyuyacağım abi.
Ben artık uykusuz kalmayacağım. Ben artık üzülmeyeceğim. Berabere mi kaldı? Yapacak bir şey yok abi. Galatasaray'la içeride berabere mi kaldı? Ben niye üzülüyorum abi? Senin başkanın seviniyor ya. Senin başkanın öyle bir seviniyor ki. Ben sana yemin ediyorum şampiyon olsan bu kadar sevinmezsin. Seviniyor ya adam. O zaman diyorum ki ben de. Kötü bir şey yok demek ki abi. Demek ki benim Fenerbahçe şu anki gelinen noktada Fenerbahçe Galatasaray'la kendi evinde berabere kalıyorsa Kadıköy'de bu kadar seviniyorsa demek ki Galatasaray makası o kadar açmış ki. Yani ben dünkü beraberliğe Samsun'un bu kadar deplasmanda bu kadar sevindiğini görmedim abi. Samsun başkanının veya Samsun'un. Gördünüz mü? Yani Rams Park'ta Galatasaray elimizden nasıl kaçırdık diye üzülen bir Samsun var. Biz kendi evimizde bir biri kaldık. Ulan biz liderliği kaçırdık. Allah kahretsin diyeceğimize hayvani bir şekilde sevinçler, hayvani bir şekilde mutluluklar. O zaman diyorum ki ben artık mutluyum o zaman abi. Galatasaray beraberliğini artık okey, not aldım. İşte Başakşehir beraberliği okey. Okey. İkinci oluyoruz. Zaten her sene ikinci oluyoruz. Demek ki bu sene de ikinci olursa başarı. Tamam abi. Ben o zaman Fenerbahçe'nin Leverkusen, Dortmund olduğunu artık kabul ediyorum. Bu artık tescillendi o zaman ya. Tescillendi abi yani. Ya bugün oynanan futbol Allah için ya. 300 milyonluk kadro var. Ben demiyorum kardeşim gidin 5 atın. Top oynayın diyorum ya. İki pas yapamaz mısın ya? İki kanata Kerem bir tane adam ya. Bir tane adam geçeceksin. Bir tane olumlu top atacaksın ya. 90 dakika aldığın para, tamam mı? 30 milyon üstünde gelmişsin. Aldığın senelik para bütün maliyetlerin en az 10 milyon. Bana anlatın abi şimdiki ya.